Evet.
Asgari ücret görüşmeleri başladı. Sizce ne kadar olması lazım asgari ücret?
Asgari ücret e, Türk İş Başkanı'nı kınıyorum. Ne dedi? yedi binden başlamalı. Yani yedi bin beş yüzden.
yedi bin beş yüz.
Yani hiç, hiç pazarlık aşağıdan.
Sonra geri adım attı.
E, pa-
Biz pazarlık masasına yedi bin beş yüz liradan aşağı oturmayacağız dedi.
evet. E, ya şaka yapıyor ya beynine oksijen gitmiyor.
Karşı tarafı görelim dedi.
Öyle şey olur mu? Siz hiç pazarlık yaparken hayatınızda hiç pazarlık yaptınız mı siz? Siz pazarlığa yukarıdan başlıyorsunuz, aşağıdan. İşinize geldiği yerden başlıyorsunuz. Nasıl başlıyorsunuz?
Ya sendika başkanları zaten e, milletvekili, başbakan gibi, cumhurbaşkanı gibi makam araçlarıyla geziyor abi.
Dalga geçiyorlar. E, milletle dalga geçiyorlar. E, milletin aklıyla dalga geçiyorlar. Ama millet de bunu kabul ediyor bence.
Peki ne olması lazım asgari ücret?
Asgari ücret on beş bin lira olması lazım.
Bence de.
on beş bin liradan aşağısı kurtarmaz.
on altı binden aşağı olmaması lazım.
on beşte tıkı tıkına yeter ancak.
Asgari ücret, asgari ücret dövize endeksli olması lazım. Kur korumalı olması lazım. Her şey kur korumalı, asgari ücret niye kur korumalı değil?
Peki sen nasıl, ne düşünüyorsun kardeşim?
Dayı ben dört sene üniversite okudum, tamam mı? Samsunluyum. Tamam mı? Üniversite dur. Üniversite okudum. Baktım öğretmen falan da olamayayım. Bir şey de olamıyorum. Doğru gurbete. Şimdi ellerime bak nasıl tutmuş. Hani beni devlet okuttu de, okur dedi. Okudum. Devlet bana şey yap dedi, yaptım. Öğretmenliği okudum dayı. Şimdi gardiyanlık oldu diyor bana. Uzman çavuş ol diyor. Ben öğretmenliği okudum. Nasıl uzman çavuş olayım? Ha nerede bu adalet?
Zaten uzman çavuş falan olma, öldürülürsün kardeşim. Allah muhafaza.
Dayı vallahi billahi. Dayı şimdi bana gelmiş yedi buçuk milyar inşaata giriyorum. dört yüz milyon yemeği veriyorlar ya. dört yüz T L, dört yüz, üç yüz elli T L. İşte yok dayı. Dünyada işçi olan yok diyor. O yaşlı adamla çıkıyor. Telefonunu göster, telefonunu göster. Aa telefonu göstereyim. iki buçuk milyar telefon. Bunu alamayan insan zaten yoktur. iki buçuk milyon para mı ya?
Bir de mesela şunu söylüyorlar. Asgari ücret artarsa e, işte gıda ürünlerine de yine zam.
Dayı gıdaya, dayı gıdaya zam yapmaması lazım. Asgari ücret.
İkisi beraber artarsa bir faydası olmaz zaten. Yani biri aşağıda olacak.
Dayı.
O gıda aşağıda olacak, sonra
Dayı asgari ücreti indirsin, tamam mı? O eskiden yağla yirmi T L'ydi ya. Şeker üç T L'ydi. Yemin ederim yapsın, ben yine yüz T L çalışmaya meraklıyım ya. Zamla dursun, aynı olsun ya.
aynen zamlar dursun zaten herkes yaşar.
yüz elli milyon çaya para veriyorum ya.
Zamlar dursun, herkes yaşar bence.
Dayı cebinde desene kaç para var desene. Cebinde kaç para desene. Aha. Cebimi göstereyim aha. Cebimi göstereyim. Para yok anam avradım olsun, para yok ya. Kim o adalet diyen ya? Allah ev kirasını veriyorum.
Yıkık, yıkık dökük virane evleri sahibinden nokta com'a girin bakın, üç bin lira dört bin lira yazıyorlar. İçinde eşek bağlasan oturmaz. üç bin, üç dört bin lira.
Ben sana şunu, şunu söyleyeyim, ben inşaat sektöründeyim. Şu an daireler ben beş trilyonda gördüm. beş trilyonda adam nasıl alacak? beş trilyonda. iki, iki de almaz. bir buçuk da alamaz. Çünkü adam ailesini mi geçinecek? Şey mi geçirecek? Dairesini mi alacak? Geleceği parlak değil. Adam ömrü boyunca as, asgari ücretle çalışıp öyle öyle köle gibi çalışacak. Budur başka şu. Ama zamlar eğer beraber artarsa zaten hiçbir şey de kazanamaz. on beş milyar olsa asgari ücret bile zamlar gene artsa yine aynı hesaba geliyor. O zamlar aşağı inmesi lazım. Bence çözümü ancak öyledir.
Asgari ücretinden yani bir şeyim yoktur.
Asgari ücret eski zamana dönerse iki bin lira olsun, üç bin lira olsun. Yani bu faizler çıkmadığı sürece iki bin lira, üç bin lira bir adama yeter.
Zam gelmesin diyorsun gıda ürünlerine, öyle mi?
Ee, gıda ürünlerine zam gelmesin. Yani beş bin lira alan bir adam her türlü evini geçindirebiliyor. Ne konuda? Bu zamdan dolayı. Bir sigara alıyorsun, otuz üç lira sigara para veriyorsun. Şimdi moda olmuş, yok telefonunu çıkar. Yani bu telefonla bir alakası yoktur ama asgari ücretin zama gelmesi yani millete sıkıntı. En kötü evler başlıyor üç bin lira, dört bin lira.
Kardeş geçen sene biliyorsun yine asgari ücrete zam yapıldıktan sonra fahiş fiyatlarla, yani gıda ürünlerine, özellikle gıda ürünlerine gelen zamlarla iktidar, ak Parti iktidarı e, düşüreceklerini, mücadele edeceklerini söylediler.
Ne zamana?
Ama e, gele, gelinen noktada bir yıl oldu, yine zamlar devam ediyor.
Yani bu normal zaten, her gün her sene dediği şeydi. Yine de aynı yalanlarla devam ediyorum bence. Biz alıştık artık yalanlarına. Ama bu bu sene değişecek. İnşallah değişecek. Öyle.
Ne değişecek kardeş?
Hani bence AK Parti artık kazanmayacak. Herkes dersini aldı bence. Herkes bence farkına da vardı. Bir yıl sonra ben yurt dışına gideceğim.
Neden gideceksin kardeş?
Ben ne, neden gideceğim? Çalışmak için gideceğim. Yani burada şöyle nasıl diyeyim?
Yani burada çalışınca kazan, çalıştığın ücretle geçinemediğini mi ifade etmek?
Aynen öyle abi. Yani şimdi bir insanın değil yaşama borcu olursa o borcu nasıl ödeyecek? Yanlış anlamayın ama kaç defa ben kendi gözümle gördüm. Tefeci yüzünden öldüklerini de gördüm. Yani çünkü adam borçludur. Tefeci de, de, de tefeci durmuyor ki, devlete bağlı değil ki. Bazıları devlete, bazıları devlete bağlı değil, o ayrı mesele. Ama tabii mecbur ödeyecek o borcu. O borcu ödemek için burada da imkanları olmuyor. Yani yanlış anlamayın. Asgari ücret on beş lira olsa, on beş bin lira olsa pardon. E, gıdalar yüksek olsa zaten gene aynı hesaba geliyor. O yüzden mecburen yurt dışına gidip çalışıp oradan gurbetçi olarak para göndereceğiz. Bu.
Şöyle yani dokuz dokuz buçuk civarı olması gerekiyor. Şu andaki geçirmenin üzerine. Yani yok yok.
Yani eski düzene, eski düzene dönsün, beş bin lira olsun.
Niye? Zam gelmesin tamam.
Tamam,
Zam gelmesin.
Zam gelmesin beş bin beş yüz lirada kalsın kardeşim.
bak sen de az bir saniye, sen de diyorsun ki dokuz bin lira, dokuz beş yüz bin lira olsun.
He.
İş yerlerini denetleyeceksin.
Şimdi şu anda
Yani diyorsun dokuz bin lira, dokuz beş yüz bin lira olsun.
Bak şimdi bak bak. Şu çocuk gel gel kardeşim. Bak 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 bak.
Yani şu anda sen
Bak şu çocuk
tamam.
evini
işe başlıyor. beş bin beş yüz veriyor. Sen ustasın. Sana beş bin yedi yüz lira veriyor. Aradaki fark iki yüz lira.
iki
yani iki yüz lira,
Yani bak
yüz lira değil abi, ben
iki yüz
bak
ustayım. Bak
liraya sebep
bak bak.
benim aldığım, aldığım maaş, maaş on dört bin lira.
Mesele mesele ne biliyor musun?
evet.
Hak ediş.
Tamam mı?
Şimdi
Bak ustayım ben. Tornacıyım, ustayım, kalıpçıyım ben. Şu anda aldığım maaş on dört bin lira.
iş yerlerini denetleyeceksin. Bak iş yerlerini denetleyeceksin.
Heh.
Anladın mı? Şimdi ben
Kardeş bir seneden beri, iki seneden beri bu iş yerleri neden denetlenmiyor o
Yani sen bu adamdan
denet, denetleyeceksin.
zaman? Peki iş yerlerinin mi suçu var yani?
Yani senden onun arasında
İşverenin de suçu var, hükümetin de suçu var. Yani başımıza kim varsa. Bak sendika diyorlar değil mi?
sen elli senedir
Ben ee, iki buçuk sene İzmir'de Marlboro fabrikasında çalıştım. İki buçuk sene. Bak bunu iyi çek. İki buçuk sene
yani bitirmiş.
Sendikada Marlboro'da çalıştım. Ee, sendika gelecek dediler Marlboro'ya, üye olduk. Üye olduk. İki ay içinde iki yüz işçi çıkardılar. Ben şu anda işsizim. Hani sendika benim hakkımı savunsun. Bugün televizyonda gördüm. Asgari ücret ee, sendikayla beraber yürüyecek diyor. Çalıştığımız yerlerde sendika olacak diyor. E sendik, sendika beni savunsun. Sendika beni işimden etti. Bak Bursa'ya çalışmaya geldim ben. Bursa'ya çalışmaya geldim. İzmir'den Marlboro'da çalışıyordum. Bak sendika. Bak sendika. Bak sendika diyor ya, asgari ücrete sendika gelecek diyor ya. Sendika bizim aklımızı çeldi, bizi işimizden etti. Bu kadar basit.
Asgari ücretin ne olması lazım? Ne kadar olması lazım? Hem vatandaş şikayet ediyor ama bunu nasıl değerlendiriyorsun? Yani önümüzde seçim.
Aynen. Şimdi abi asgari ücreti atıyorum on bin lira yapsa ne olur? Çünkü her şeye sürekli zam geliyor. Her şeye sürekli zam geliyor. Asgari ücrete zam yapacak, onun yanında elektriğe zam yapacak. Kiralara zam zaten yine gelecek. Elektrik, doğalgazı, cartı, curtu, gıda ürünleri zaten uçmuş, almış başını gitmiş. Hani zaten vatandaş geçinmiyor. Geçinmeye çalışıyor abi. Ama buradaki insanlara sor, hepsi şikayetçidir. Ama yine bu parti kazanacak yani, göreceksiniz. İktidar kazanacak. Bak bunu da söylüyorum.
Peki sen verecek misin kardeş?
Kazanacak.
Oy verecek misin?
Ben şahsım kendim vermeyeceğim. Ben vermeyeceğim. Ama kazanacağını da ben tahmin ediyorum. Çünkü bizim milletimiz çok çabuk unutan bir millet. Kazanmak için ne yapıyor? TOKİ muhabbetini çıkarttı mesela gördüğün gibi. Bizim insan, kaç milyon insan başvurdu, takip ettin mi? Bir ev sahibi olmak için burada insanların zaten ne kadar çabaladığını az çok biliyorsun ya. Bir ömür harcıyorsun bir ev alabilmek için. Ben kazanacağına, ben kazanacağına inanıyorum. Ben bak kesinlikle desteklemiyorum ama kazanacağını düşünüyorum. Kesinlikle desteklemiyorum.
Bak destekleyip desteklememen önemli değil. Şu anki hükümeti ben de eleştiriyorum.
Tamam.
Ama göreceksiniz bak, ne yapıp ne edip kazanacak demen olayı farklı tarafa götürüyor.
Evet.
Bak olayı farklı tarafa götürüyor. Anladın mı?
Evet.
Yanlış konuşuyorsun, yanlış anlama. Hani ben, ben sana bir şey demiyorum.
Yo, yanlış anlamıyorum. Ya benim tahminim.
Bak ben durumdan ben de şikayetçiyim.
Benim benim tahminim. Evet. Ben de şikayetçi.
Dur, durumdan ben de şikayetçiyim bak.
Evet.
Asgari ücret görüşmeleri başladı biliyorsunuz.
Evet, evet.
Ne kadar olması lazım asgari ücret?
Bir defa on milyardan aşağıya olmaması lazım. Yani şu andaki evet on milyardan aşağı olmaması gerek. Çünkü e, bakıyoruz şeye e, fiyatlara. E, beş liralık mal on lira olmuş. on liralık mal yirmi lira olmuş. Onun için asgari ücrette beş bin liradan on bin lira olması lazım. Onların artışına göre asgari ücreti artırmak.
Peki asgari ücretteki ar- yapılacak olan artış e, işvereni memnun eder mi?
Evet.
İşveren bunun altından kalkabilir mi? İktidar bunun için ne yapması lazım?
Evet. İşveren kalkacak altından mecbur. Çünkü fiyatları artırmasını biliyorsa e, şeyde asgari ücreti ödemesini de bilecek.
Ya bu böyle yani. iki iki dört. Değişmez.
Asgari ücrete yapılacak olan yani on bin liranın altında olmaması gerekiyor dediniz ya.
Evet.
Peki ondan sonra da yine kamuoyunda şöyle bir endişe var.
Evet.
Yani yine beş liralık mal on liraya, on liralık mal yirmi liraya çıkacak endişesi var.
Çıkacak, çıkacak tabii. Yani altı ay sonra yeniden asgari ücretin artırma şeyine gidilecek yani. Ha. Yani bu böyle.
Nasıl geçiniyor abi?
Geçinebilir dayı.
Herkes geçiniyor demeyeceğim dayı.
Dayı kim geçinebilir?
Nasıl, nasıl geçiniyor? Halk nasıl geçiniyor?
Herkes, herkes
He?
Halk nasıl geçiniyor?
geç. Ya herkes geçiyor.
Nasıl geçiniyor?
Bir gel gör gör. Gel götüreyim abi Ankara'ya. Ben götürüyorum seni. Bir gel de bir gör.
Gel gidelim.
Ha alemi gör. Kim aç?
Gidelim abi. Gidelim. Gidelim.
Bir sakin ol. Sakin ol kardeşim.
Yok abi, herkes geçinir demiyorsun orada sıkıntı.
Panik yap. Ha çalış, herkes geçiniyor.
Ya bak ben
Gidelim.
Panik yapma.
Bak diyorsun gel gidelim diyorsun.
Panik yapma. Gel panik yap.
Gel gidelim.
Sen görme. Sen buradan çıkmıyorsun. Bir gir. Ortamı bir gör.
Abi ben her ortamı gezmiş bir insanım.
He, he ne görmüşsün? Ne görmüşsün paşa?
Neler görmemişsem ki benim yaşım yirmi dört, az bir saniye.
Ben kırk üç yaşındayım.
Gel böyle, böyle gel, böyle.
yirmi dört
Böyle
Ben kırk üç yaşındayım.
yaşındayım. Her türlü ortamlara girip çıkan bir insanım.
Ben her şeyde gördüm. Ben her taraftan çıktım.
Yani diyorsun ki orada geçinen burada geçinen.
Kim? Herkes, herkes, herkes geçiniyor.
Nereye diyorsun da ben oraya gitmeye razıyım.
Burada
Abi mesela e, abi bir şey söyleyeceğim.
Abi kimse geçinemiyor.
Bir saniye.
Ne konuda geçiniyor?
Elektrik ve doğalgaz faturalarını ödeyebiliyor mu insanlar?
hepsi ödüyor baba.
Abi nasıl ödüyor?
Ya sen nasıl konuşuyorsun Allah aşkına sen?
Ya, ya boş ver sen.
Abi asgari ücretinden alan bir insan nasıl ödüyor?
Ya boş ver. Sana elli milyar mı yapsın eski asgari ücret?
Az bir saniye. elli milyar değil, bana beş milyar yapsın, eski,
Dur bir dakika,
Ya boş ver sen.
eski düzene
dur.
Ver sen boş.
geri dönsün.
Abi.
Tamam siz.
Sen para alıyor musun bir yerden?
Eski düzene geri dönsün abi.
Abi. Bir şey söyleyeceğim abi. Sen milletle dalga mı geçiyorsun ya?
Eski düzene,
Bir şey söyleyeceğim abi.
yani eski düzene geri
Her
Aç mısın toprağı?
dönsün.
Ya tamam. Ne kadar alıyorsun sen ya?
abicim.
Ha? Asgari ücret alıyor.
Bir dakika dayı.
Hayır, aylık değil ya.
Bir dakika dayı.
Aylık değil. Partiden ne alıyorsun sen?
Ya ne partisi? Ben particiyim.
E mübarek bu kadar savunduğuna göre ya.
Valla neyi savunuyor? Millet aç aç.
E, almasan savunmazsın ya.
Ya aç aç diye milleti tutmuşsunuz ya.
Allah Allah.
Ne partisi?
Mutlaka alıyorsun bir şeyler ya.
Hiçbir şey almıyorum.
Dayı sen ne iş yapıyorsun?
İnşaatta çalışıyorum. Ne işi?
Ben de inşaatı çalışıyorum.
Ya boş versene.
Arkada, arkadaşa,
Vallahi billahi ben de şey alamıyorum.
Altı bin lirayla nereye gidecek?
arkadaşa
Demirci. Toprağım boş ver toprağım.
Yok. altı bin lirayla nasıl nasıl geçiniyorsun?
Ben geçiniyorum. Ben geçiniyorsam Anlat ya, anlatsın nasıl
altı bin değil onu.
Az bir saniye.
geçiniyor. Ben geçiniyorum.
Az bir saniye.
Ben geç.
Abi anlat, buradaki millette geçinsin.
Ya anlat. Ya boş ver sen. Boş. Anlatmaya gerek yok.
Nasıl anlat? Yani buradaki millete geçiniyor.
Abi bir şey soracağım. Gel böyle, gel böyle, böyle gel. Gel, gel.
beş bin beş yüz lira millet nasıl geçiniyor?
Gel böyle abi, gel böyle.
Söyle.
Boş ver.
Söyle buradaki millet neyle
Abi asgari ücretin ne kadar olması lazım? Biraz önce beyefendi dedi ki elektrik ve doğalgaz faturalarını herkes ödeyebiliyor dedi. Gelen zamlardan, aşırı zamlardan sonra.
Kiralar olmuş.
Mikrofonu verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Yetkililere de buradan sesleniyorum. Ben üç bin beş yüz lira kira veriyorum sayın abicim. Bak. Bak.
Evet.
Ben, ben üç bin beş yüz lira kira veriyorum. üç bin beş yüz lira kira veriyorum. Mevcut iktidara da ben oy verdim. Efendime söyleyeyim.
Vermez olayım.
beş bin beş yüz lira asgari ücret alan bir insan. Ee, Marketlere gidiyoruz. Oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Ben üç bin beş yüz lirayla nasıl geçineceğim? Şunu de diyorum. Asgari ücret fiyat ne kadar mı olsun diyorsunuz? En az on bin beş yüz on bir bin olması lazım diye düşünüyorum. Bu kadar. Başka bir şey demiyorum.
Mesela bu elektrik ve doğalgaz e, faturalarına veya elektrik ve doğalgaza gelen zammı nasıl değerlendiriyorsun abi? Kardeş ne yapıyorsun ya?
Abicim işveren ne yapacak? on bin beş yüz lira maaş diyorsun. Bir adamın on tane elemanı olsa yüz beş milyar para aylık sadece.
Ele-
Sen bunu
Elektrik mi? Elektrik doğalgazı o zaman aşağı çeksinler abicim. Ekmek beş lira olmasın, iki lira olsun abi. beş bin beş yüz lira olsun abi. Ev kirası bin lira olsun abi o zaman. Başka bir şey demiyorum abi.
Biraz daha artması lazım.
Ne kadar artması lazım?
Çocukların geçimi çok zor. Okula para götüremiyorlar. Harçlıkları yok. Biraz geçim çok zor. Doğalgazda zam geldiği için ödeyemiyoruz yarısını. Mecbur elektriği biraz bize indirim yaptı ama e, mecbur bakacağız. A- Yılbaşı da göreceğiz biz abi. Allah sonumuzu hayır etsin. E, ha, biraz daha geçini. Kimse kimsenin halinden bilmez. Çocukluğumuzda ne yaşadığımızı bilmez. Şimdi şükür etmiyorlar abim, biliyor musun? Hı hı. Babam bir milyara çalışırdı eskiden. Kirada iki yüz lira ödüyorduk zamanında. Şimdi inşallah zam yaparlar ama seçimler gelirse yok, kaybetti zaten. E, vermeyeceğiz de. Kaybetti artık bizi. Aha.
Daha önce AK Parti'ye oy verdin mi?
Verdim abi. Ver.
Pişman mısın?
Pişmanım zamanında. Şimdi sigortası, geçimi durumları iyi olmanları vermiyorlar. Evi olanlar alıyor bile yani.
E, şu, şu an beş bin küsür lira.
Kaç para olduğunu biliyor musun asgari ücret? Ne olması lazım asgari ücret?
Şu, şu anki şartlarda dokuzu bulması lazım en az yani. dokuzu, dokuzdan aşağı zaten açlık sınırı yedi bin küsür galiba. E, dokuz bin liradan aşağı zannederim kurtarmaz. dokuz bin olması lazım.
Peki bu gelen zamlar ne olacak abi? Elektrik ve doğalgaza vatandaş inanılmaz derecede
Abi za-, zam gönül, gönül ister ki zam hiç gelmesin. Yani zam hiç olmasın, asgari ücrete zam gelmesin. Ama ş-, şartlar ne bilmiyorum ya.